Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gladiator School'un yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım. Bu bölümde de maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gladyatörlerimizi geliştiriyoruz ve gladyatörlerin bir kısmını Şampiyonlar Ligi'nde kapıştırırken diğer kalan kısmını da satışa sunabilmek adına elimizde tutuyor, geliştiriyorduk. Şimdi Kunchiktus, Zalimus, Raci abla ve Nermin teyze gidip uyurken Orhanius da atağını kasmaya yönleniyor. Amelius'a da elimizden geldiğince can ve atak kastıraraktan Amelius'u da satılığa çıkartacağız. Önceliğimiz Orhanius. Orhanius'un can değerini ve atak değerini elimizden geldiğince yükseltelim ki ilerleyen zamanlarda kendisini satabilelim. Ki yarın zaten savaşlara çıkmazsam ekonomik açıdan gerçekten çok büyük darboğaza gireceğim. Çünkü yaklaşık 3 gündür savaşmıyorum ve her gün aşağı yukarı ortalama 500 gold kaybettiğimi varsayarsak gerçekten çok çok büyük bir rakam. 3 günde 1500 gold kaybettim. Sadece gladyatörlere bakarken. Bu yüzden bu gladyatörlerin sürekli savaşmaları lazım. Bu dördü sürekli savaşacak, diğerleri de sürekli kendini geliştirecek. Herkes bir yemeklerini yesin. Ben de kendilerine şöyle bir maaşlarını ayarlayayım. Çünkü aldıkları paradan memnunlar mı? Vallahi memnunlar ha. Güzel, iyi iyi. Yani ortalama derecede olmaları bile yeterli benim için. Şimdi önceliğimiz 39. seviye. Commodus isimli bir elemanla çarpışacağız. Commodus ne ya? Benim bildiğim bir Komodo ejderi var. Research complete, bir saniye. 30 tane pişmiş yemeği de alalım. Hadi bakalım gidelim şu Commodus'la çarpışalım. Geçen savaşta Minotaur çıkarmıştı karşımıza. Yani Commodus belli. Abi ben bizim yani elemanın hem kılıçları upgrade'ledim hem zırhları upgrade'ledim. Yani bayağı bir şey yaptık bakalım. 380 mi? Kardeş 380 de güzel vurmakmış ya. Kunchiktus'un can falan gitmiş baksana. Yani kılın kılın alıyoruz artık bu şey fightlarını. Senatörün bu fightlarını artık kılın kılın arıyoruz. Yani eleman bayağı şey sıkıntılı. Mountain Kings'lerle çarpışacakmışız. Ha, tamam, tek atalım geçelim. Nermin ablanın girmesi yeterlidir. Yapıştır gitsin. 31 kişi mi geldi Nermin ablanın savaşına? Wow.
Güzel. Artık elemanın bir gözü toprağa bakıyor. Ve hemen markete uğrayıp odunları satalım efendim. Çünkü odunları işleyecekler. İşlerlerse sıkıntı. Ne kadar para bulursak bizim için o kadar iyi. Bu arada lig savaşından 300 gold gelmesi gerçekten iyi oldu. Primus'u tamamladık. Şimdi sıra normal savaşlarda. Öncelikle 200 goldluk savaşa bir Zalimus girecek. Ardından 100 goldluğa Kunçiktus girecek. Belki Raci abla bile 100 goldluğa girebilir ya. Abi Zalimus'a karşı şansı yok bu adamların ya. 38 kişi geldi Zalimus'u izlemeye. Vur bakalım. Vur vur inlesin aslanım. Vallahi damage almadan kesti çocuk yani. Bence de fantastik ama fantastik dediğin şeyin kutusunu da boş çıkarmazsın. Ayıptır. Atak arttırmaya devam edelim. Fight 100 goldluk Kunçiktus. Bob sen de zengin oldun ha bizden parayı ala ala. Umarım Kunçiktus stunlayıp keser çocuğu. Stunlayıp kesmezse sıkıntı çıkabilir. Gerçi 100 goldluk savaş, yani 100 goldluk savaşçının ben çok çok önemli olduğunu düşünmüyorum ya. Güzel, stun'ı yedi. Helal. Koçum stunlayıp double atak yapacaksın ya. Abi Kunçiktus var ya efsane kesiyor ha. Yani Kunçiktus geleceğin şampiyonu bile olabilir. Zalimus'tan iyi bir savaşçı bile olabilir. Şimdi Kunçiktus'un atak 386. Raci ablanın atak 200. Yok. Raci abla direkt şey. Raci abla standart. Raci ablayı Remus Festus'ta kasacağız. Yani Raci abla standart çünkü. 100 goldlukla 50 goldluk arasında dağlar kadar fark olduğu için indir çocuğu. Yani Raci abla birazcık daha defansif ya. Raci abla yemek ve sevgili Zalimus. Al bakayım sana 100 can daha. Güzel. 3900 at. Şimdi herkes bir çalışsın bakalım. Nermin abla sen ne yapacaksın? Sen de can çalış. Oo, banditler geliyor. Aha, size 1000 gold öderim, bekle. Teşekkür ederim. Beleş para getirdiler bana. Yani şu an bunun tek açıklaması bana beleş para getirmiş olmaları. Başka hiçbir şey değil. Çünkü bu bandit grubunun beni dövebilmesine imkan yok.
Kendimi bowling oynuyor gibi hissettim ya. Zalimus'u fırlat aralarına. Zalimus hepsini deviriyor zaten. 600 gold'da misler gibi para geldi. Çok iyi. Ameleus da canını kasıyor. Oranius abla atağını kasıyor. Orhanius pardon. Oranius değil artık. Orhanius da onun adı. Oğlum yemeklerimizi kendimiz pişiriyoruz. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Her şey gayet yerli yerinde ve yolunda galiba. Abi ultisi iyi, her şeyi iyi ya. Ameleus sen bir 400 yana ulaş, tamam. Ulaştın, ortalığı temizle. Yatmaya gitmiyorsun, ortalığı temizliyorsun. Raci abla sen uyu. Zalimus sen uyu. Nermin teyze sen uyu. Kunçiktus sen uyu. Diğerleri çalışacak. Diğerlerinin vazifesi var. Diğerleri bana daha fazla para getirmek zorunda. Ameleus'un temizliğin artık ben master olduğunu tahmin ediyorum ya. Neredeyse masterlayacak. Orhanius garanti satılacak da belki Ameleus belli bir süre bizde kalabilir ya. Bitti mi işin? O zaman git dinlen. Sonra sana da atak çalıştırtacağım. Oğlum sözde demirci aldık. Bu demirci efendi bizi iyi edecekti. Ama ben hiçbir iyiliğini görmedim. Şu yemekleri bir sat. Şarabı bir al. Odunu bir al. Ben demirci efendinin hiçbir alta yaradığını görmedim. Maaşlardan memnun muyuz maaşlardan? Güzel, hala memnunlar. İyidir. Senatörün savaş var mı? Yok. Lig savaşı. O zaman lig savaşına tekrardan Nermin teyzeyi çıkartalım. Nermin teyze doğru lig savaşına. Bob al para. Yapıştır gitsin. 17 kişi geldi Nermin teyzeye. Güzel. Okulu promote ettikçe, okulun fame'i arttıkça iyi oluyor bizim için. E vur indir. Vursan öldüreceksin. Abi ligdeki çocuklar tırt. Artı bir fazladan aksiyon puanı kazandık. Şampiyonuz. Artık diğer liglere hazırlanacağız.
2 gün içerisinde açılıyor diğer liglerde. Nermin teyze biraz daha atak kas. Şimdi tekrardan fight. Ölümüne savaş 200 goldluk. 500 goldluk da var ya, Titan falan geliyordur herhalde. O yüzden hiç dokunmayacağım. Ha, mızraklı bir şampiyon. Health regen'i var ama. Hadi bakalım. Yani health regen'ine rağmen elemanı kesebilirsek ne ala. Bu arada Zalimus'un kendi hayran kitlesi oluştu. Ona çok seviniyorum. 600 vuruyor eleman bu arada. 600. Neyse ki bizimkinin atağı falan çok çok iyi. Zalimus yapış, yapış atağı. Şimdi sıra Kunchiktus'ta. Kunchiktus 100 gold'luk fight. Ulan belki Raci abla bile 100 gold'luk fight yapabilir ya. 33 bin. Ya hiç fark etmez. Kunchiktus stunlar stunlar keser. Çünkü bizim asıl para eden fight'lara hazırlanmamız lazım. Bas ultiyi, at stun'ı. Koçum ulti yeme. Bas ultiyi artık. Abi herif ulti basmadı. Ulti basmadı adam. Ulti ulti. Kardeş. Niye ulti basmıyorsun? Niye niye? Niye yani? Niye ulti basmazsın ki abi? Çok basit bir soru ya. Allah bak Kunchiktus hala yaşıyor. Güzel. Allah'tan Kunchiktus hala yaşıyor. Nermin abla, Raciye abla falan filan. Buradan yemeği aldık. Buradan dur bunları biz elle uyutalım. Sabaha dinç kalksınlar. Sabah olmadan yataklarına girsinler de. Oğlum korktum lan. Tamam, o günün akşamından başladı save. Abi adam dangalak yani. Gerçekten başka bir açıklaması yok ve benim param niye bu kadar azaldı inanın hiç bilmiyorum. Adam dangalak. Komodo'su yenmeden öncesine gitmişiz ta. Oho. Neyse. Stun atmadı herif, anladın mı? Stun atsa sıkıntı yok. Stun atsa keser. Stun atmadı. Stun atmadan yani lambır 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 dalmaya çalışınca, cumbul cemaat dalmaya çalışınca olmadı.
Bunlar da bizi biraz yıpratıyordu diye hatırlıyorum ama. Biz bu savaşı aldıydık. Dalga geçiyor olmalı ya. Yani dalga geçiyor olmalı. Gerçekten dalga geçiyor olmalı. Peki Kolezyumda alt sıraya düştük mü? Yok, alt sıraya düşemedik. Bu sırayı tekrar dene diyor. Abi hakikaten dalga geçiyor olmalısın ya. Gerçekten dalga geçiyor olmalısın şu an. İnanılmaz ya. Nermin abla seri şu savaşı kazan. Bir tek Zalimus'un fight'ını elle yapacağım ya. Para vermedi. Kasa da boş çıktı. Oyunu bozmuş olma ihtimalimiz var mı acaba? Bence var ya. Ben oyunu bozmuş olma ihtimalimiz üzerinde durmak istiyorum gerçekten. Simüle et. Raci abla git. Orta ayarlarda kes gel. Oyunu bozmuş olma ihtimalimiz var bence. Yani ben bu ihtimal üzerinde durmak istiyorum. Kunçiktus git kes gel. Zalimus, Baboş, biz de normal fight'a çıkacağız. Şimdi de bu 200 gold'luk savaşta Zalimus gidiyormuş. Aman. Karşımızdaki herif de tehlikeli ha. Kunçiktus gibi dangalak olma lütfen. Abi dangalak oynuyor ama yapma. Ulti at. Oho paşam maşallah maşallah. İyi saçmaladın ha. İyi saçmaladın gerçekten. Oyun çöküyor bu arada, ben alt F4 atmıyorum. Öyle bir şey yok. Ben şu an mızıkçılık yapmıyorum ama güzel saçmaladı. Gerçekten güzel saçmaladı. Yani şöyle söyleyebilirim, fevkalade saçmaladı. Ya bundan daha fazla saçmalarsa yapımcıya özel mail atıp böyle hani bütün akrabalarıyla falan bir iyi dilekler iletilebilir yani. Bunun çünkü bir tık ötesi cinnet geçirme, anlıyor musun? Bunun bir tık ötesi cinnet geçirme. Çok güzel saçmalıyor çünkü. Oyunu ilk yaptıkları zamanlarda kendimiz savaşıyorduk. Skill'leri ne zaman atacağını, staminanı falan kendin belirlediğin için rahat rahat takılıyordun.
Şimdi biraz saçmaladılar böyle bir miktar. Kunçiktus dibini görmeyen mezarı görsün diyor. Harbiden mezarı gördünüz bu arada hepiniz ya. Oğlum düzenli ve sık aralıklarla ölür mü insan ya? Adamlar düzenli ve sık aralıklarla ölüyor usta. Tamam bak şimdi. İnsan gibi savaşıyoruz, tamam mı? Çok garip bir şansım var ya. Şu bölüm gerçekten çok garip bir şansım var. İşte bu. Para da ver. Bari. Abi sandık da boş. Tamam. Aynı şans devam ediyor kaldığı yerden. Hadi bakalım. Zalimus. Hadi bak bu fight saçmalama. Boba da dünyanın parasını verdim. Buran saçmalama. Kim çıkacak karşına ona bile bakmadım. Saçmalama, tamam mı? Heh, güzel. Bir ulti daha. Aslanımsın. Güzel. Bak. Aradaki dağlar kadar farkı görüyor musun? Birinde neredeyse can değeri azalmadan indiriyor eleman. Diğerinde ölüyor. Yani aradaki fark gerçekten çok fazla. Hacı abi merhaba. Ya nasıl Orhanius 1300 ya? Galiba leveline göre para veriyor baksana. Yani ne kastırdığın önemli değil. Level alsın yeter. Tamam şimdi fight zamanı. Pit savaşı. Kunçiktus. Hadi oğlum beni utandırma. 100 goldluk savaş ve hemşireyle savaşacaksın. Yani umarım kalbimi del geç deyip böğrünü açmazsın. Kalbini deldirecek. Güzel. Ha. Bir daha stun çak. Bir daha stun çak aslanım. İşte böyle vur. Helal sana. Oh be. Bak saçmalamayınca çok güzelsin. Yeter ki saçmalama. Bak parayı da toparladık mis gibi. Ah ne güzel. Simüle edelim son savaşı. Raci abla gitsin savaşsın.
Conchictus, Atakas, Zalimus, Cankas, Nermin abla, Atakkas. Hadi bakalım herkes çalışsın. Bir yandan da Raci abla pit savaşını gerçekleştirsin. Bizim paramız ne ara bu kadar azaldı bilmiyorum da en azından Gladiator okulumuz full. Yani ona sevinebiliriz. Bugün de belki herkesi uyutup yarın çalıştırmaya devam ettirebilirim. Çünkü senatörün ligini de geçmek istiyorum. Senatör arenasında birazcık fazla uğraştık kaldık. Akşama doğru biter mi savaş? Umarım biter. Amelius'u 400 can yapıp şey yapacaktım. Uyutacaktım. Abi Orhanius'ta da 36 atak oldu. Gayet güzel. Kıl payı kazanmış. Kıl payı. Muazzam ya. Bugün bir herkes uyusun. Yarın senatörün karşısına dinç çıkalım. Bugün bütün ekibi uyutacağım. Abi para bu arada çok ciddi sorun oluyor ya. Yani para çok ciddi sorun olmaya başladı. Ne zaman uyutabilirim sizi? Bu sefer de uyuma şeysi gelmiyor bak. Oğlum gün bitti. Vampir mi bu adamlar? Gece çalışıp gündüz mü uyuyacaklar? Gün ışığında tenlerine zarar mı geliyor? Olay ne? Uyku? Ben oyunu bozdum ya. Yani şu an gerçekten yani oyunu bozduğuma dair pek şüphe duymuyorum. Oyunu garanti bozdum. Neyse bari bugün herkese bir moral vereyim. Okulu promotlayayım. Yani şu okulun giriş ücretini de bir arttırayım. Ulan 20 gold'dan geliyorsanız geliyorsunuz abi. Gelmiyorsanız da uğurlar olsun. Merhaba. Okulu promotla. Merhaba. Okulu promotladık. Okumadan yapıyorum. Gelecek savaşı promotla. Gelecek savaşta da bizim okulu promotla. Oranius vur. Evet. Onda da fail saydı. Sanırım 20 goldluk ücretten dolayı kimse okulu ziyarete gelmiyor.
Uyuma seçeneği gelseydi pek fazla sıkıntıyla karşılaşmayabilirdik ama uyuma seçeneği gelmedi ne yazık ki. Ve uyuyamadığımızdan dolayı bir takım sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Yalnız 48 atak da bayağı iyi ya. Herkes halinden vaktinden yerinde. Hah, Amelius da temizliğe oturmuş. Güzel. Merchant 60 tane et 194. Beleş sayılır, ver. Bugün uyuma zımbırığı gelsin lütfen. Çünkü artık yarın hem senatörün savaşına çıkmak istiyorum. Hem lig savaşını bitirmek istiyorum. Hem de para kazandıran savaşlar yapmak istiyorum. Ve tabii ki bunları yapmadan evvel bir save alacağım ki yine oyun patlarsa ne bileyim Gladiator ulti atmayı unutur falan, sıkıntı olmasın. Save'i al. Uyut. Tabii temizliği bitirdikten sonra uyuyabilirdin. Şimdi kaldırırsak da dünyanın düşük moralini yaşar. 4150 can mı yaptı Zalimus ya? Vay anasını. Güzel. Herkes yemeğini yedi. Şimdi öncelik senatörün savaşı. Şu Komodus'u bir yere serelim artık ya. Komodus'u bir yere serelim artık. Bu sefer canlar da tam. Yalnız Kunchiktus patladı galiba. Tamam, bu fight bizde. Ameleus bile zaman kazandırdı ya. Bu fight bizde. Çok güzel. Şimdi hemen çok seri fight, lig savaşı. Nermin teyzeyi verelim savaşa. Nermin teyze yapıştır. Bob al para. Nermin teyzenin karşısına Tiberius mutant çıkacakmış. Hadi bakalım kim mutant kim değil öğreniriz burada. Vur. Güzel. Güzel bir yolculuğa çıktı eleman. O tatlı yolculuğunda umarım keyifli güzel zaman geçirir. Ve ben hemen marketten şu odunları işlemeden satabilirim diye umut ediyorum.
Şu an para edecek ne varsa ihtiyacım var çünkü. Hemen hızlı. Pit savaşı 200 gold'luk. Zalimus çok seri giriyoruz ama umarım yenilmezsin. Karşında saksı birikintisi gibi bir şey var. 12 win'i var ya, hiçbir şey yapamaz. 12 win ne abi? Kılıçları benimle aynı seviyede yalnız. Ve 660 vuruyor. Ulti at. Ulti at. Evet, bugün ultilerde bir sorun yaşıyor Zalimus. Ödül olarak bana evcil kurt mu verdin? Güzel ödül. Teşekkür ederim. Ama korktum. Korkmadım desem yalan söylerim. Abi şimdi standart iki tane Remus Festus savaşı yapalım. Hiç Kunçiktus'un canını riske atmayacağım. Kunçiktus ilerle kes. Oğlum hediye olarak savaş kurdu geldi lan. Sandıktan savaş kurdu çıktı arkadaş. <laughs> La çok iyi ya. Kunçiktus sen de atak çalış. Raci abla yemek yap. Yemek yok. Nermin teyze carpenter. Odunları satmayacağım, sana carpenter yaptıracağım. Raci abla hemen bir tane pit savaşı. Tekle geç. Tekle geç seri. Artık odunları satmayıp hepsini işlenmiş odun haline getirip şey yapacağım. Bu savaş kurdunu kullanabileceğim bir alan yapacağım. Güzel. Şimdi o zaman Orhanius atağını geliştirmeye devam et. Raci abla can kasmaya devam et. Amelius git ortalığı temizle. Ve biz de ne yapalım efendim? Ufaktan videomuzu sonlandıralım. Babuşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Gladiator School yeni bölümüyle sizlerin karşısında olmaya devam edecek. En azından senatörü bitireceğim. Ligde yükseleceğim. Bu seri devam edecek sizler istediği sürece. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın efendim. Bay bay.